Uyuşturucu kullandığında yaşadığın en pişman olduğun olay neydi?
Araba var, babamın arabası ve arkadaşım dedi ki kanka bir yere gitmemiz lazım dedi. Birini göreceğiz dedi. Ben de sana güzellik yaparım, gidebilir miyiz dedi. Tamam dedim, ben de çünkü boşum, arabayı kullanıp bir şekilde o maddeyi birilerinden temin ediyorum. Adama gidiyorum, işte şuraya bırakıyorum, diyorum ki kanka güzellik yap diyorum, o bana güzellik yapıyor. Bizim mahalleden çıkıp bir yarım saat 40 dakikalık bir yola gittik. Ben hiçbir şeyden habersizim yani, ilk defa gidiyorum. Gittiğimizde bir tane sitenin önünde durduk. Arabada film cam olmadığı için kapının önünde bir tane 50-55 yaşlarında bir teyze bekliyor. Benim yanımdaki arkadaşı gördü, sitenin önünde bekledi. Ondan sonra bizim arabaya doğru geldi. Ben dedim ki herhalde geçip gidecek. Geldi, o yanındaki arkadaşım camına tak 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 vurdu. Ben de yandan camı açtım. Buyur teyze, ne oldu dedim. Oğlum dedi hoş geldiniz falan filan, verin dedi, ben gideyim dedi. Hava soğuk dedi. Dedim ne verin teyze, ne hava soğuk, anlamadık dedim. Yanlış birine denk geldin herhalde. Çocuk baktı bana, böyle bir tebessüm attı. Ondan sonra çıkardı eşyayı verdi. Tam eşyayı verirken ben elimi attım. Ondan sonra dedim teyze hiçbir şey yok bizde dedim, gidebilirsin sen dedim. Teyze orada işte böyle gözyaşı dökmeye başladı. Oğlum dedi ne olursunuz yapmayın dedi.